Ön muhasebe programı. İlk duyduğunuzda sizin için çok da ihtiyacınız olmayan karmaşık bir şeymiş gibi gelebilir. Ama bir KOBİ'yseniz ön muhasebe programına sandığınızdan daha çok ihtiyacınız olabilir. Bu videonun konusu ön muhasebe programı kullanmanız için 4 sebep. Birincisi finansal veri takibi. Gelirinizi, giderinizi, alacağınızı, vereceğinizi, senet ve çeklerinizi ve hatta demirbaşlarınızı yani tüm finansal verilerinizi takip etmek. Defter hesabı yerine dijital ortamda tüm bu verileri takip etmek size işletmenizle ilgili en doğru kararları vermenize yardımcı olur. İkincisi müşteri ve tedarikçi takibi. Hiçbir siparişinizi gözden kaçırmamanızın yolu bunu kontrol edebileceğiniz dijital bir arşiv yaratmaktır. İşte bu yüzden tüm cari verilerinizi takip edebileceğiniz bir ön muhasebe programı sizi büyük bir iş yükünden kurtaracaktır. Üçüncüsü e-dönüşüm ürünleri. E-fatura, e-irsaliye, e-arşiv gibi tüm e-dönüşüm işlemleri çoğu KOBİ için zorunludur. Ön muhasebe programınızla karmaşık portallara gerek kalmadan e-faturanızı kesebilir, size kesilen faturaları kolayca takip edebilirsiniz. Dördüncüsü işinizi kolaylaştıracak entegrasyonlar. Ticaret yapmanın ürün alıp satmaktan daha fazlası olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu yüzden sanal postan kolay akaryakıta, SMS entegrasyonlarından B2B sipariş altyapısına, bizim hesabın sunduğu çeşitli entegrasyonlarla tüm işlemlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. Türkiye'nin en kapsamlı ön muhasebe programı Bizim Hesabı 14 gün ücretsiz deneyebilirsiniz.